Bulgarlar geliyor ama pek hale uğramıyorlar. Çok nadir, tek tük.
Edirne halinde işler eskisi kadar hareketli değil. Esnaflar özellikle pandemi döneminde işlerinin azaldığını belirterek eskisi gibi Bulgaristan'dan hale gelen müşteri sayısının da büyük oranda azaldığını söyledi. Halde 20 senedir kabzımallık yapan Eray Çelik, sera ürünlerinin gelmeye başladığını söyleyerek fiyatların arttığını, bu kışın hem esnaf hem de vatandaş açısından daha çetin geçeceğini söyledi.
Pandemiden ötürü pek fazla işler yok. Çünkü herkesin işi kısıtlandığı için yani fazla bir ürünlere talep yok. Fiyatlar da biraz yüksek malum. O yüzden biraz sıkıntılı diyebiliriz yani.
Yerli üretim bitti.
Tabii yerli sera üretimler, tabii Antalya bölgesi, İzmir bölgesi, mandalina, portakal, narenciye şu anda daha çok revaçta ama tabii fiyatlar yüksek olduğu için burada esnaf arkadaşlarımız da var, görüyorsunuz zaten.
Artık seraya geçildi.
İşte satışlar azaldı diyorlar. İnsanlar dışarı çıkmaya korkuyor. Bu da malum ne oluyor? Bizim işlerimizi de birazcık etkiliyor tabii ki.
Peki hangi ürünler çok yükseldi size göre?
Şu anda üzümün sonu mesela, üzüm yüksek. Mandalina, portakal tabii yani portakal daha turfanda, daha zamanı var. 7-8 lira gibi satılıyor şu anda ama daha düşmesi bekleniliyor. Mandalina desek şurada gördüğünüz ürünler 4 liradan 5 liradan aşağı bir ürün yok.
Hal fiyatı mı bu?
Tabii hal fiyatı. Yani biz bunları İstanbul'dan, bölgelerden genellikle temin ediyoruz. En az üstüne 1 lira, 1,5 lira masraf var. Mazot yüksek, her şey yüksek. Malum ne oluyor bu sefer? Bunlar hep fiyatlara endeksli yansıyor tabii ki. O yüzden işlerimizde birazcık kısıtlama var tabii ki. Yani pek memnun <laughs> değiliz desek yeridir yani.
Bulgarlar geliyor mu?
Bulgarlar geliyor ama pek hale uğramıyorlar. Çok nadir, tek tük geliyorlar. Daha çok deterjan filan sıvı şey maddeler götürüyorlar bildiğimiz kadarıyla. Yani onlar daha önceleri tabii buradan alışveriş bayağı yapıyorlardı. Onlar Avrupa Birliği'ne girince diğer ülkelerden temin etmeye başladılar ürünlerini. Yani şu anda bizim halimize pek fazla faydası yok desek yeridir yani.
13 yıldır halde kabzımallık yapan Müslüm Şahin, halde şu anda fiyatı en ucuz ürünün patates ve kuru soğan olduğunu söyledi.
Pandemiden dolayı mı artık ya da insanların alım gücünün düşmesi mi? Ya da insanlar borçlu ya da yemiyor mu bilmiyorum artık neyse. İşler çok düştü. İşlerimiz çok düştü.
Patates ve soğan satıyorsunuz. Nasıl fiyatlar?
Şu an patates soğan satıyoruz. Biz bu ticareti 98'lerde Aydın'da yaptık. Ama Aydın'da 98'de patates 1 lira 30 kuruştu 98 senesinde. Şu an patatesin fiyatı 1.30 ile 1.70 arasında. Şu an çiftçinin elinde patates var, malını satamıyor. Bu sefer de satamadığı için borçlarını ödeyemiyor. Hacize düşüyor.
Şu an devlet ne elinden tutuyor çiftçinin ne de yardım ediyor. Artı üstüne elektrik parası için haciz geliyor. Tarla parası için haciz geliyor. Kredi faizi için haciz geliyor. Çiftçinin durumu vahim. Babam da aynı çiftçi. Aynı sebepten muzdarip. Öyle geçiyoruz yani.
Soğan ne kadar?
Soğan satışımız 1.80, 1.75, 1.80 arasında satışımız var toptan. En ucuz patates soğan kaldı. Çiftçinin, esnafın daha doğrusu sattığı, para kazandığı, zarar etmediği tek mahsul patates soğandı.